Efendim merhabalar, Volkan Pasinli, Atay Mühendislik'te fotogrametri çözüm müdürü olarak çalışıyorum. Bugün size aslında konunun biraz dışında bir cihazı tanıtmak için buradayım. Bu Tersus marka G N S S alıcıları bizim drone uçuşlarımızda sıklıkla kullandığımız ve çok memnun kaldığımız bir G P S aslında bu. Farklı modelleri var. Bu gördüğünüz elimdeki Luca, en küçük modeli, yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram ağırlığında, on dokuz saat arazide aralıksız veri toplama özelliğine sahip. Hem baz hem gedici olarak kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda statik ölçüde yapabiliyorsunuz bu cihazla. Hafif olduğu için kullanımı da oldukça kolay. Bir ikinci cihazımız Tersus'un David modeli. Bu C O R S istasyonları, C O R S'ta sabit istasyonlar için kullandığımız G N S S alıcısı. Tersus markasını e, duymadım diyenleriniz olabilir ama aslında farkında olarak ya da olmayarak şu anda siz de Tersus'u kullanıyorsunuz. Çünkü bu cihazlardan yaklaşık yüz tanesi şu anda TUSAGA aktif istasyonlarında kullanılmakta, kullanıma alındı e, ve sürekli sizlere düzeltme gönderiyor. E, bir üçüncüsü ve beni en çok etkileyenlerden biri de Tersus'un bu T A P modeli efendim. Bu fark etmişsinizdir. Luca'ya göre bir parça daha büyük, bir parça daha kaslı. Abisi de diyebiliriz. E, T A P'ın özelliği bu Luca'nın yaptığı her şeyi yapabilmekle beraber e, herhangi bir C O R S istasyonuna ya da herhangi bir sabite bağlanmadan arazide e, el bandından yayın yapan uyduların el bantlarını kullanarak e, uzaydaki uyduların fixlenip bir ve üç santimetre hassasiyetinde veri toplama özelliğine sahip. Yani özetlemek gerekirse herhangi bir C O R S, TUSAGA ya da sabit istasyona bağlanmadan dünyanın herhangi bir yerinde bu cihazla üç beş dakikalık bir fixlenme süresiyle bir ile üç santimetre hassasiyetinde veri toplayabilirsiniz. Ee, bu üç cihaz sizlerin kullanımına hazır efendim. Daha fazla bilgi vermek isterdim ama vaktimiz dar. Ee, eğer ama bizi ararsanız arkadaşlarımız bu konuda size seve seve yardımcı olacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.